Söze çok dikkat etmek gerektir. Bu dil çakmak demiriyle çakmak taşı gibidir. Dilden sıçrayıp çıkan söz ateşe benzer. Bazen laf olsun diye, bazen de bir şeyi anlatmak, nakletmek için o demiri ve taşı birbirine vurma. Çünkü ortalık karanlık ve her tarafta pamuk var. Kıvılcım pamuğa sıçrarsa ne olur?
Yani konuşmanın ne kadar mühim ve önemli olduğunu ancak insan bu kadar anlatabilir. Her aklımıza geleni konuşuyoruz. Ortalık pamuk, pamuğun nerede olduğunu bilmiyorsun, karanlık bir şey, elinde çakmakla geziyorsun. Büyük bir yangın çıkarmak gibi yani. Konuşmayı buna benzetiyor. Demek ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh dilinin altına taş koyarmış, çok lazım olsa çıkarır konuşur geri koyarmış ya. İşte demek ki bu sebepten. Çünkü insan söz öyle bir şey ki geri telafi edilmesi çok zor. 100 kere özür diliyorsun, bir kere adam kırılıyor. O yüzden dile çok sahip olmak lazım. Bugün bu da tam tersinden işletiliyor hocam. Bir insan az konuşuyorsa, ya ne biçim insan ya, hiç konuşmuyor ya. Çok konuşan adam konuştu beş para etmesi de işte çok iyi bir adam. Yani ne kadar dinin methettiği şeyler ayıp sayılıyor. Ayıp sayılan şeyler normal görülüyor yani.
Zalimler, insanlara kötülük yapmak isteyenler o kimselerdir ki gözlerini kapamışlar, söyledikleri sözlerle alemi fitne ateşiyle yakıp yandırmışlardır. Şunu bil ki ağızdan dilden ansızın çıkan söz yaydan fırlamış ok gibidir. Ey oğul, o ok bir daha geri dönmez, suyu baştan kesmek gerek.
Söz yaydan fırlamış bir ok gibi. Okun geri dönme imkanı olmadığı gibi söz de bir kere çıkıyor. Öyleyse dikkatli olalım.
Selin başlangıçta başı bağlanmaz, önü çevrilmezse bütün dünyayı tutar. Birçok yerleri yıkarsa buna şaşılmaz. Bir söz vardır dünyayı yıkar, harap eder. Bir söz de vardır ölü gibi cansız duran tilkiye arslan cesareti verir. Ruhlar aslında aynı yerden geldikleri için İsa nefeslidirler. Bazen nefse uyarlar, yara olurlar. Bazen hakka uyarlar, dertlere deva, yaralara merhem kesilirler. Ruhlar nefsani arzulardan kurtulsalardı, günah perdelerini yırtsalardı, her ruhun sözü İsa nefesi gibi diriltici olurdu. Şeker gibi söz söylemek istersen sabret, hırstan vazgeç, nefsani zevkler helvasını yeme. Çünkü helva yemeyi çocuklar arzu eder. Akıllı ve fikirli kişiler ise sabrı arzu ederler. Sabreden göklerin üstüne yükselir, helva yiyen ise geriledikçe geriler.
Şeker gibi söz söylemek istersen sabret, hırstan vazgeç, nefsani zevkleri bırak. Hikmetli sözler çıkar o zaman ağzından demek istiyor.
Hani bir hadis rivayeti var ya, kim 40 gün Allah-u Teala'ya halisen ibadet ederse zaharet yenebi'ul hikmeti min lisanihi, min kalbihi ila lisanihi. Hikmet pınarları kalbinden lisanında zahir olur, ortaya çıkar diyor. 40 gün Allah'a halisen kulluk ederse bir insan, kalpteki hikmet pınarları diline akar.